Sizlerin burada bu eylemi gerçekleştirmesi Türkiye adına, ülkemiz adına, aydınlık adına çok önemli. Öncelikle teşekkür ediyoruz, ediyorum derneğimiz adına, öğretim üyeleri adına. Sayın Profesör Doktor Esat Rennan Pekünlü son yıllarda sindirilmeye, susturulmaya çalışılan üniversitelerimizde yasaların kendisine yüklemiş olduğu sorumlulukları yerine getirerek ve konusu suç teşkil eden yasa dışı emir ve talimatlara uymayarak laik ve çağdaş bir bilim insanından beklenen cesareti, duyarlılığı, dik duruşu, kararlılığı göstermiştir. Büyük suçu budur. Büyük suçu laikliği savunmaktır. Laiklik ki evrensel bir insan hakları e, kavramıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkesidir. Laiklik olmadan demokrasi düşünülemez. Kaldı ki Esat Rennan Pekünlü iki yıl bir aylık ceza almış olmakla birlikte hiçbir türbanlı öğrencinin derslere ya da üniversiteye girmesini fiili ya da cebir ve tehdit yoluyla engellemiş de değildir. Bir kamu görevlisi olarak sadece onları yasal durum, hukuksal durum konusunda aydınlatma görevini yerine getirmiştir. Ben e, dün rektörlük önündeki EGEDER basın açıklamamızda da paylaşmıştım. Kendisinin bize gönderdiği bir astrofizikçi olarak içinde bulunduğu durumu astrofiziksel bir yorumla dile getirdiği bir paylaşım var. Onu sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle, şöyle diyor kendisi. Yanmak gök bilimcilerin yazgısıdır. Üzerinde çalıştıkları yıldızlar, gök adalar en soğuk olanından en sıcağına dek yanar. Gözlemevleri yanar. İğrenç bir zorlamayla Engizisyon önünde diz çöküp pişmanlığa davet edilirler. Yürekleri yanar. Kafaları kazılır, zindanlara atılırlar. Hem kendileri hem de yakınları yanar.
Yazgısı yanmak üzere çizilmiş olan gökbilimciler bir anlamda üzerinde çalıştıkları cisimlerin yazgısını öykünürler. Ancak bu bilinçli, kendini tüketici bir öykünmedir. Çevresini aydınlatabilmek için kendisini tüketmesi gerektiğini üzerinde çalıştığı yıldızdan ve kendisine örnek olan ozanından Nazım Hikmet'ten öğrenmiştir. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Evet, daha önce Ergenekon ve Balyoz tutsaklarına yazmış olduğum bir şiiri Rendan Hoca için de e, geçerli görüyorum ve onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Üşüşür suçlar. Bir kez düşünmeye gör. Sarsılmasın fikir fayın yerinden. Depreşmesin insanlığın dalga dalga yurtseverlik genlerinden. Yıkıcıdır her sözün. Anlatsan da, çırpınsan da ne çare. Dik durmaktır, düşünmektir tek cürmün. Efkarın hür, irfanın hür, kime ne? Üşüşür ağır suçlar, ağır ağır ilkelerin üstüne. Bir bakarsın, kim vurduya gitmişsin. Anlamazsın bu girdabın ortasında işin ne? Değerli arkadaşlar, e, yarın Rendan hocamız cezaevine teslim olmadan önce son dersini, son konferansını verecek. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istiyorum ve e, gençleri, üniversite öğrencilerini, Ege Üniversitesi öğrencilerini özellikle e, buraya bekliyoruz. Yarın saat on on iki arasında e, Bornova Belediyesi Nikah Salonu'nda hocamız halka açık olmak üzere evren ve evrim konulu bir e, konferans sunacaktır. Hepinizi e, oraya e, bekliyoruz. Teşekkürler. Savcılar göreve, rektör istifa!
Can Ceylan hocamız nezdinde Ege Üniversitesi öğretim üyelerine teşekkür ediyoruz. Son olarak Kayhan, Kayhan Kantarlı hocamızı, TÜMED İzmir temsilcisi Kayhan Kantarlı hocamızı mikrofona davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Merhaba gençler. Türkiye'nin sahibi gençlerdir. Onları bugün laik üniversiteye, laik öğretime ve bunun, bunu temsil eden Profesör Doktor Rennan Pekünlü'ye sahip çıkmalarından gurur duyuyoruz. Hepinizi kutluyorum. Biraz önce savcılar göreve, rektör istifa diye sloganlar atıldı. Nedir bu sloganın gerekçesi? Bu sloganın gerekçesi ben de çok iyi biliyorum ki çok haklıdır ve şurada bakın, burada, burada iki yazı görüyorsunuz. Bu Sayın Pekünlü'nün, Sayın Pekünlü'nün suçlandığı döneme ait, günlere ait onlarla eş zamanlı yazılardır. Ve aralarında on üç gün fark vardır. Şu yazı, şu yazı yirmi üç Mart iki bin on bir tarihli yazı üniversitenin bütün dekanlıklarına, yüksek okullarına gönderilmiş ve diyor ki üniversitemizde bazı öğrencilerin türban, e, derslere türbanla girip girmeyeceği konusuyla yasal durumda herhangi bir değişiklik olmaması nedeniyle önceki uygulamaların aynı şekilde devam ettirilmesi gerektiği hususunu rica ederim diyor. Ne zaman? yirmi üç Mart iki bin on bir. Şimdi o günlerde YÖK'ün baskısıyla birçok üniversiteye türban göz yummaya başlamıştır. Fakat Ege Üniversitesi'nin birçok fakültesinde olduğu gibi en çok da Fen Fakültesi ve Astronomi ve Uzay Bölümü bu ya, şey, yargı kararlarını tavizsiz bir şekilde uygulamaktadır. Bu yüzden de yok edilmesi gereken, buranın da e, sisteme ayak uydurması gereken bir bölüm olarak hedef gösterilmesi gerekiyordur. Zaman Gazetesi bir Nisan'da, yirmi üç Nisan'dan bir hafta sonra yaptığı yazıda bu yazıyı gazetesine konu ederek üniversiteyi ve rektörlüğü yasakçılıkla suçlamıştır. Ve bunun kanunsuz olduğunu ileri sürmüştür. Fakat bu ya, bu ya, bu ya, haberden sonra rektörlük demek ki prestiji bazı merkezlere karşı sarsılmış olacaktır ki kalkmış bu gizli yazıyla arkadaşların demin açıkladığı ne zaman? beş, beş Nisan bundan, o haberden bir hafta sonra ve bu haberden on üç gün, bu yazıdan on üç gün sonra anayasaya bir madde eklendiğini iki bin sekiz yılında kırk ikinci maddeden sonra gelen bir fıkra eklendiğini, bu fıkraya göre üniversitelerde türbanın serbest hale geldiğini söyleyerek, bunu ima ederek açıkça buna göre işlem yapılmalı istemiştir. on beş gün öncekinden tam yüz seksen derece dönerek. Bunun gerekçesi bellidir. Belli merkezlerde kaybettiği e, Prestijini tekrar herhalde rektör olacağı için kazanmaktır. Ve bu yazı gizli ibare değilken bu yazı içinde suç içerdiği için gizli ibaresiyle yayınlanmış ve hocalara sözlü olarak tebliğ edilmiştir. Ellerine verilmemiştir. Rennan Pekünlü'nün bu durumda bilgi edinme yasasına göre başvurusu vardır ve reddedilmiştir. Verilmemiştir bu yazı. Ama hiçbir şey saklı kalmıyor Türkiye'de. Bu belgeler yurtsever insanlar tarafından meydana çıkarılıyor ve ilgili yerlere ulaştırılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu yazıda yapılan nedir? Bu yazıda yapılan öğretim üyelerini suça teşvik etmektir. Yani yargı kararlarına uymayın. Diğer taraftan bu yazıda öğrenciler kapılara dayanın demektir. Bu da suça teşvik etmektir. Türban yasağı kalkmış demektir. Halbuki biliniyor ki üç sene önce o yasa çıkarıldıktan iki ay sonra bu yasa iptal edilmiştir Anayasa Mahkemesi tarafından. Dolayısıyla Sayın Rektör bu yazıda yalan beyanda bulunmuştur öğretim üyelerine. Bu çok ağır bir suçtur. Yok, Yüksek Öğretim Kurulu bu konuda yapılan suç duyurularını maalesef sümen altında tutmaya devam etmektedir. Savcılık bunu tekrar şey peşine düşmüştür. Oradan gerekli şeyi istemektedir. Bu şey Sayın Rektör'ün yaptığı anayasa ağır bir suç olduğuna göre resmi evrakta sahte bilgi vermek, öğrencileri ve hocaları suça teşvik etmek ve anayasa konusunda tahrif edilmiş bir bilgi vermek. Bu ağır cezalık bir suçtur. Ağır bir cezalık suç olduğu gibi aynı zamanda bunu saklayarak gerçekler arasında konuşmak bir bilim ahlakına da bir bilim insanı için aykırıdır. Ben de öncelikle de ve o nedenle de ayrıca kınıyor ve Sayın Rektörü ben de istifaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.